İzleyenler, duyanların tüylerini diken diken eden olay, cin çıkarma bahanesiyle otuz bir yaşında öldürülen Özge Nur Tekin'in hikayesi. Genç bir kadının hayatına mal olan o olayla ilgili davada gözaltına alınanların ifadeleri ortaya çıktı. Sanıkların ifadeleri işlenen cinayetin ayrıntılarını açığa çıkardı.
Cin çıkarma bahanesiyle öldürülen Özgünur Tekin'in ölümüyle ilgili soruşturmada sanık koca Selçuk Tekin ifadesinde cin çıkarma seansını sahte hoca Erdal Kaya'nın eşine cinler musallat olmuş, dediklerini yaparsanız eşini kurtarırım demesi nedeniyle yaptıklarını söyledi ve sahte hocanın talimatlarını anlattı.
Önce eşine bir kurban keseceksin dedi. Sonra sırtına hafif şekilde yüz sefer oklavayla vurmamı ve ardından vücudundaki pis kanın temizlenmesi için hacamat yaptırmamız gerektiğini söyledi. Daha sonra da yirmi üç gün kefaret orucu tutmasını istedi. Ben eşimin sırtına, baldır kısmına oklavayla yüz sefer hafif hafif ancak hissedilebilecek bir şekilde dua okuyarak vurdum. Eşimin ailesi ve benim ailem de odada bulunuyordu. Bu esnada cin çık, cin çık diye hep beraber söyledik.
Soruşturmada sanayide kaynakçı olduğu ortaya çıkan sahte hoca Erdal Kaya ise oklavayla vurun demedim diyerek savundu kendisini.
Beni arayan kadına dua etmelerini, tövbe etmelerini, zekat ve adaklarını yerine getirmelerini, fakir doyurmalarını söyledim. Kesinlikle oklavayla vurmalarını, hacamat yaptırmalarını söylemedim.
Yüz sopanın ardından hacamat işlemini yapan ev hanımı Sevim Özbaş da Özgenur'un ölümüyle ilgili bir şey bilmediğini ileri sürdü.
Hacamat için kıyafetini çıkardığında kadının sırt ve kollarının simsiyah olduğunu gördüm. Ne olduğunu sorduğumda içine üç harfler kaçmış Kayseri'de bulduğumuz bir hocanın talimatıyla sopayla vurduk. Bu şekilde içindeki cini öldürmeye çalıştık dediler. Hacamat yaptıktan sonra kadın biraz rahatladı. Beni de tekrar evime bıraktılar. Ölümüyle ilgili bir şey bilmiyorum.
Sanıklar Ankara birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde eşe karşı kasten yaralama neticesinde ölüme neden olma ve bu suça iştirak etme suçlarından on iki yıldan on sekiz yıla kadar hapis sistemiyle tutuksuz olarak yargılanacaklar.